Evet Derin, oyun alanına geldik. Değil mi anneciğim? Ay tavşana bak. Çok güzel. İlerle bakalım. İlerle. Evet. Ay burası da çok güzelmiş değil mi? Evet. Derin. Gel bu tarafa. Gel şimdi gireceğiz anneciğim. Şimdi gireceğiz. Derin dönüyorsun bak. Eğlenceli mi? Aa Derin dönüyor. Evet. Hızlı zıpla, yüksek, yüksek. Derin. İstersen bak öbür sarı arabaya da binebilirsin. Ona da bin bakalım, ona da bakalım. Bak taksi gibi o da, değil mi? Hadi gel bakalım. Ay çok tatlıymış bunlar. Evet. Bin bakalım. Binemedin mi?
Evet.
Elimi tut. Gel anneciğim, elimi tut. Heh. Tut. Evet, biraz yüksekmiş. Sür bakalım. Wow. Bu. O da bebek arabası. He? E biz bak buna bindik ama çarpışan arabaya bindik.
Anne çok güzel.
Ne?
Çok güzel.
Evet, sevdin mi burayı? Aa bak korsan da var. Korsanın evi varmış burada. Gördün mü anneciğim? Korsanın evi varmış bak. Gördün mü?
Bunu istiyorum.
Ne?
Bunu. Bunu.
Çarpışan araba mı?
Evet. Bunu.
Ama şu an kimse yok galiba. Şu an kimse gelmemiş. Gelince binelim, tamam? Anneciğim, bakayım bir arabanı inceleyeyim mi neler var? Gözü varmış. Ay dişleri de varmış bu arabanın ya. Gözleri de varmış. Değil mi?
Evet.
Aa, değişikmiş gerçekten. Değil mi? Aa, açılmıyor mu anneciğim?
Evet, açılmıyor.
Ha.
Açılmıyor.
Niye açılmıyor acaba? Dur bakalım. Bozulmuş mu yoksa?
Evet.
He, olsun kızım, yapacak bir şey yok. Değil mi? Ama bu araba çok güzelmiş. Sen de sevdin mi bu arabayı? He?
Bana.
Ona mı bineceksin? Tamam. Hadi gel bakalım. Şimdi salıncağa binelim. Aa, bye bye. <laughs> Güzel mi? Evet, çok güzel. Maviye oturacağım demiştin, sarıya oturdun. Bye bye. Derin çak bakalım. Çak. Aa, çakamıyor. Derin çakamıyor. Derin yan dönmüş. <laughs> Çak Derin. <laughs> Ben yakalayacağım bu kızı. Yakalayayım mı? Ha? <laughs> Yakalayacağım. Bir daha yakalayacağım. Bir daha. Yakalayacağım.
Yakala.
Yakalayıp yiyeceğim. Isıracağım. Nam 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 nam. Evet kızım, salıncak sana özel. Nam nam nam. <laughs> Derin, sevdin mi Luna Park'ı? Başka neye binmek istiyorsun? He? Derin.
Ne?
Başka neye binmek istiyorsun? Bak her şey var. He? Gel.
Ama o bebek arabası, bak biz büyük arabaya bindik. Çarpışan arabaya bindik, o bebek arabası. Derin çarpışan arabalara bak. Ne kadar hareketli ya. Oo, çok güzel. Biz de sürdük değil mi anneciğim? Ne oldu? Derin, ne istiyorsun? Evet. Ne var orada?
Anne.
Ne o?
Bebek.
Ne bebek?
Bebek.
Hayır.
Bebek.
Biz bugün Luna Park'a gittik değil mi Derin?
Evet.
Ne yaptık Luna Park'ta?
Oyun oynadık.
Evet, oyunlar oynadık, tırtıla bindik değil mi?
Evet.